Ay çok heyecanlıyım Cemal ya. İlk kez oğlumun kız arkadaşıyla tanışacağım. Demek ki bayağı ciddiler.
Ben abimin bütün kız arkadaşlarına hakimim.
Ya artık eskiler eskide kaldı.
Hepsinin yeri bende ayrıdır.
Eskiler eskide kaldı artık. Bu son ve evleniyor. Evlilik çağı geldi ya. Ya ben bunun yaşındayken bunu yaptım ya.
O zaman benim yaşımdayken de beni mi yaptın baba?
Oğlum bu nasıl bir mantık, nasıl bir matematik ulan? Hı?
Matematiğim yok ki benim ya.
Ya sus oğlum ya. Allah Allah.
Evet evet aşkım buradayız gel. Gel gel evet evdeyiz. Bekliyoruz. Tamam tamam. Hoş. Bak. Tamam aşkım bay bay.
Ya görüyor musun ne kadar güzel konuşuyorlar.
Yeni nesil hep böyle.
Abi ben sana bir şey diyeceğim. Bu şey vardı ya.
Heh.
Pelin iyiydi. Tamam bak Cansu da fena değildi ama o İlayda'nın gözleri bayağı iyiydi. Hatırlıyor musun?
Oğlum ben hatırlıyorum. Sen, sen niye hatırlıyorsun lan?
Oğlum.
Hiç unutamıyorum ki.
Efecan.
Saçmalama Efecan. Unut lan onları çabuk unut.
Tamam ya, Remdelate, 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 Rem... E hafızam bomboş kaldı. Ben ne düşüneceğim Allah'ım ya?
Tamam, otur oraya hiçbir şey düşünme.
Ay dur ya.
Allah Allah.
Oğlum ne diyeceğim bak. Siz gençler seviyorsunuz diye köfte, patates kızartması bir de pilav yaptım. Yeter değil mi annem?
Yeter yeter anneciğim bir şey yok ya.
Yeter ya. Heh.
Abi Allah bir şey soracağım. Bu da Esmer mi?
Hayır lan değil oğlum değil.
Niye değil abi? Ne oldu bizim Esmer sevdamıza ya?
Efecan.
Efecan biz diye bir şey yok oğlum. Sen ne düşünüyorsun lan?
Berkcan.
Geç.
Ya tamam Efecan sen geç oğlum. Berkcan sen de birazcık paylaşımcı ol.
Tam olarak neyi paylaşayım baba?
Ya ne bileyim oğlum ağız alışkanlığı işte ya. Allah Allah.
Ay durun durun onu bunu bırakın ne diyeceğim. Bak hayatımda hep bir kızım olsun istemiştim.
Ben de.
Şimdi oğlum sayesinde olacak inşallah.
İnşallah.
E madem o kadar istiyordun anne, benden sonra yapsaydınız ya bir kız.
Senden sonra hiçbir şey yapasımız gelmedi Efecan. Ya gelmedi, durduk ya.
Ya dur sen ona bakma oğlum. Ee, mutfakta e, meyve tabağı var oğlum.
Doğru karar.
Hı.
Onu getir. Masanın oraya, oraya koy. Orası boş kaldı. Haydi.
Koş anana yardım et.
Ha işte. Yapsaydınız şu anda bu işler bana kalmazdı. Hep kimse beni düşünmüyor.
Hadi lan.
Zehra'nın da şeyiydi ha.
Oğlum yürü git lan Allah Allah.
Geldi geldi geldi.
Haydi.
Geldi. Oo tamam çok şey yapmayın ya. İyi duruyor muyum?
Çok güzelsin, çok güzelsin oğlum.
İyisin oğlum, iyisin. Haydi.
Haydi.
Ah aşığım. <laughs> Hoş geldin.
Anası.
Hoş buldum.
Anası geldi herhalde.
Ee, hoş geldin Dünür.
Heh.
Ee, anneciğim, kız arkadaşım. Tanıştırayım Mevlüde. Ee, aşkım, e, babam Ayşe, annem Cemal. Şey, annem Ayşe, babam Cemal.
Çok memnun oldum efendim.
Ee, bir mukabele. Biz de çok memnun olduk ee, kızım.
Ee, hanım kızım.
Ee, hanım kızım.
Ee, hanımefendi sanki daha.
Hanımefendi.
Ee, bayan da geç ya.
Bayan ya. Bayan değil kadın ya. Cahil cahil kopya veriyorsun, beni de rezil ediyorsun. Duyacak şimdi kadın.
Ya belli bir yaştan sonra bu mesafeden duymaz.
Şey, ayakta kaldık ha?
He ya şey yapsa ala ya şeylerini, montu da yok.
Ee, ay ben alayım çantanızı alayım.
Buyur.
Anam çantanız da ne kadar güzel. Aynısı bende de vardı biliyor musunuz? Çok seviyordum ama geçen ay kaybettim.
Bana da Berkcan hediye etti.
Çantamı çalmış şerefsiz.
Ya tamam zevkleriniz aynı belli ki, dur. Ee, evet ayakta kalmayalım. Buyurun e, ha, şey e, buyurun efendim buyurun.
Lütfen aşkım şöyle gel. Yaparız.
Allah. Gel Ayşe sen.
Ne yapıyorsun babanın yanında?
Sen babamdan büyüksündür aşkım. Ayıp olmaz. Çok utangaçsın. Senin en çok bu halini seviyorum. Dur gel böyle. Arkana yastık koyayım.
Ay sağ ol. İyiyim iyiyim.
Ne oldu, check-up sonuçları geldi mi?
Güzel, temiz çıktı çok şükür.
Oh şükür aşkım benim. Oh!
Bir şey yok değil mi? Rutin.
Yok, rutin kontrol.
Rutin rutin böyle bir baktırdık.
Evet evet iyiyim.
Allah. Ee, şey Ayşe sen sohbet mi açsan acaba hani? Hmm.
Hey. Siz, e, pardon bakar mısınız?
Ben mi?
Sen, sen aşkım. <laughs> Anneciğim niye garsona seslenir gibi sesleniyorsun?
Ay oğlum ne olur kusura bakmayın, ben nasıl hitap edeceğimi bilemedim.
İçinizden nasıl geliyorsa öyle söyleyin efendim. Hı hı.
Gerçekten mi? Ay sağ ol Mevlüde kardeş.
Mevlüde kardeş de biraz şey oldu sanki ya. Değil mi?
Yok canım, bir şey olmadı, güzel.
İyi o zaman. Ya siz de bize istediğiniz gibi hitap edebilirsiniz. Hani şu şeyi bir rahatlatalım. İstediğiniz gibi hitap edin bize ya.
Öyle mi? Sağ olun baba.
Tabii. Babam.
<laughs> Ya yersiz oldu tabii, şaka yaptım ben.
Şakacığım.
<laughs> Tabii canım. Biz de ailecek e, şakayı çok severiz. Mevlüde Hatun. Mevlüde Hatun çok saçma oldu ya. Yersiz oldu yani. Olmadı gibi.
Yok oldu oldu.
Oldu oldu. Ne oluyor?
Arada bir böyle ötüyor. Ondan check-up'a gittik ama sonuç temiz.
Ha ya benim de ciğerler ötüyor ya. Herhalde.
Çok güzel hareketler bunlar. Başlıyor şimdi mutfakta.